Dostlarım selamlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda X, eski adıyla Twitter, nasıl kazancınızı daha fazla arttırabilirsiniz? Onun hakkında bir video çekeceğim. Umarım hepinize faydalı olur. Hepiniz çok kazanırsınız. Yani normalden daha fazla kazanırsınız. Şimdi gelin sadede geçelim. Videoya geçelim. Hadi başlayalım. Şimdi dostlar, öncelikle yanlış bilinen bir şeyi söylemek istiyorum. Herkes görüntülemeden para kazandığımızı düşünüyor. Fakat öyle değil. Ya yine öyle fakat tam öyle değil. Gönderilerimize gelen yorumlardan, yani yorumların görüntülemesinden para kazanıyoruz. Sizin gönderilerinize yorum gelmiyorsa ama asıl gönderiniz, şöyle söyleyeyim. Gönderiniz görüntüleme alıyor fakat yorum almıyorsa siz yeterince para kazanamazsınız. Ama gönderiniz yorum olarak yeterince, yani 20'den daha fazla yorum alıyorsa eğer, para daha fazla kazanırsınız. Umarım <laughs> anlatabilmişimdir. Biraz karışık oldu ama anladığınızı düşünüyorum. Yani burada konu insanların gönderinize attığı yorumlardan para kazanırsınız. Gönderilerde mutlaka premium olmadan önce görmüşsünüzdür. Yorumların arasında, hatta ana ekranda bile reklamlar çıkar. Bu reklamların gösteriminden para kazanıyorsunuz. Evet. Bunu anladığınızı düşünüyorum. Şimdi geçelim ikinci maddeye. Evet arkadaşlar, geldim ikinci maddeye. Nasıl <laughs> dondum kaldım ya, ne oluyor oğlum? Nasıl daha fazla etkileşim alırız? Yani gönderimize nasıl daha fazla yorum çekeriz? Gelin bunu konuşalım. Bu arada şunu yeniden göndereceğim. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi aşk mı para mı demişim. Ben demedim aslında, gönderi diyor bunu. Her neyse. Burada asıl amacımız bizim insanların gönderimize yorum atması. Ne dedim ilk başta? Yorum eşittir para. Yani yorumlarda gösterilen reklamlar bizim işimize geliyor. Bu yüzden hesabımıza olabildiğince çok yorum attırmamız gerekiyor. Tabii ki de bu soru cevap etkinliklerini çok fazla abartmamak gerekiyor. Çünkü takipçiler de bir müddet sonra bundan bıkıyor ve hiç yorum atmıyorlar. En azından haftada 2-3 sefer olabilir. Her gün atmayın. Tavsiyemdir.
Bu kadardı soru cevap etkinlikleri. Tamamen hayalinize bağlı farklı soru cevap gönderileri de atabilirsiniz. Size kalmış. Şimdi geçelim 3. maddeye. Arkadaşlar bana her gün DM geliyor. Yok şu gruba katılır mısın? Yok bu gruba katılır mısın? Bunlar da genelde rent diyorum ya, RT ve Ment grupları oluyor. Katılmanızı tavsiye eder miyim? Niye olmasın? Eğer etkileşiminizi arttırmak istiyorsanız. Bu gruplar bu arada şöyle oluyor. Siz bana yorum atıyorsunuz. Ben de size atıyorum. Her şey gibi karşılıklı yani bu da. Ama söylemem gerekiyor ki Ment grubu gerçekten de yorucu oluyor. Özellikle de kalabalıksa. Ben çıktım hepsinden de. <laughs> Ama RT grubu daha kolay oluyor. RT atması kolay olduğu için. Ment atarken düşünüyorsun acaba ne yazsam falan filan diye. Bu gruplar sizin etkileşiminizi arttırır. Katılabilirsiniz yani isterseniz. Şimdi geçelim dördüncü maddeye. Evet dostlarım, geldim dördüncü maddeye. Geri takip postları atabilirsiniz. Eğer ki yani gönderileriniz daha fazla etkileşim olmasını istiyorsanız. Şöyle düşünün. Hem daha fazla etkileşim alacaksınız. Hem takipçi kazanacaksınız. Hem de etkileşiminiz artacak. Yani profilinize giren insanların sayısı artacak vesaire. Yani her durumda da win-win. Her durumda da kazanıyorsunuz yani. Bence gayet güzel. Bu alternatif bir yol. En azından tercih edebilirsiniz. Ben uzun süredir dediğim bir haftadır yani bunu yapıyorum. Bir hafta sonra da ödeme alacağız hepimiz. Ben kazancıma etkisi olacağını düşünüyorum yani. Bence etkisi olacak. Şimdi geçelim 5. maddemize. Dostlarım geldim 5. maddeye, son maddemiz. Daha fazla takipçi ve daha fazla etkileşim. Şimdi daha fazla takipçi neden önemli? Çünkü gönderilerinizi ilk önce takipçileriniz görür. Takipçiniz eğer beğenir, paylaşır ya da retweet atarsa eğer ondan sonra farklı kişiler öğrenilir. Bu bütün platformlarda böyledir. O yüzden sizin de buna dikkat etmeniz ve takipçinizi arttırmanız gerekiyor. Yani yine geri takip postlarına <laughs> gidiyor muhabbet ama bu da bir seçenek yani sizin için. Evet, videomuz buraya kadardı. Umarım anlaşılabilir olmuşumdur. Siz de anlamışsınızdır. Ben bu yöntemlerle takipçi diyorum pardon, özür dilerim. Gelirlerinizin artabileceğini düşünüyorum.
En azından artar yani. Normalden artar. Eğer hiç etkileşim almıyorsanız artacağını düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olabilirsiniz. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Hoşçakalın. Bay bay.